Bugün Müslüman olan insana namaz ağır geliyor, namaz. Allah'ın huzurunda secde ve rükû etmek ağır geliyor. Beyefendinin nefsine dokunuyor. Kim gelip sana namazı söyleyecek ki? Kim gelip sana ibadeti söyleyecek ki? Yani şimdi sen kılmıyorsan, vallahi Hazreti Muhammed dahi gelse yine kılmayacaksın. Namazı Hazreti Resulullah getirmedi mi? Kur'an emretmiyor mu ki? Allah istemiyor mu ki? Ama bir türlü içimize halen bunları tam sindirmiş değiliz. Arada namazı terk ediyor, istersek kılıyoruz, cumadan cumaya geliyoruz. Allah Celle Celaluhu'ya işte işimiz düştüğü zaman yalvarıyoruz, hastamız olduğu zaman adaklar adıyoruz ama sihata kavuştuğumuz zaman Allah'ı unutuyoruz. Fakir olduğumuz zaman bir çeşit, zengin olduğumuz zaman bir çeşit. Evet. Aziz Müslümanlar, Allah Celle Celaluhu'yu bilenler nasıl davranıyordu?